Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. De ki, ey insanlar! Kulluğunuz ve niyazınız olmasa Allah size ne diye değer versin? Ey inkarcılar! Siz onun dinini yalan saydığınız için öyleyse azap yakanızı bırakmayacak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sizden her kime dua kapısı açılmış ise ona rahmet kapıları da açılmıştır. Allah'tan istenilen şeyler arasında ona en sevimli geleni afiyettir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem konuşmasına şöyle devam etti. Dua başa gelen ve henüz gelmeyen belaya karşı fayda sağlar. Ey Allah'ın kulları, duaya sarılınız. Allah'ım, bildiğin günahlarımı bağışlamanı istiyorum. Bildiğin her türlü hayırdan istiyorum. Bildiğin bütün şerlerden sana sığınıyorum. Şüphesiz sen gaybı gizli olan şeyleri en iyi bilensin.